Evet sevgili izleyenler, Canan Karatay yapmış olduğu son açıklamada vatandaşlara günde on yumurta yemeleri konusunda bir tavsiyede bulundu. Şimdi bunu Sivaslılara soracağız. Bakalım günde on yumurta için midemiz ve ekonomimiz elverişli mi?
Tavuklarım olduğu için ekonomi beni sarsmaz da mide için biraz mide fesatı getirir. Canan ablanıza saygı duyun, fazla da fikrine önem vermeyin. <laughs>
Yenir, niye yenmesin? Sabah, öğle, akşam yenir, niye yenmesin?
Yani, yani her öğünde yumurta.
Şimdi ben mesela lise mezunuyum, o profesör. Demek ki araştırmış, bulmuş, bir şeyler söylüyor.
O yumurta yemen için önce bütçe olacak. Onu almaya para da yok yani.
Her gün bir yumurta.
Her gün yok. İki günde bir yumurta.
Tasarruf mu?
Tasarruf.
Allah devlet. Bulamıyoruz ki ya.
Hiç mi yemiyorsunuz?
Yiyoruz da bulduğumuz zaman yiyoruz. Öyle nerede yediğimize sayıyoruz hepsini.
Peki Canan Karatay o zaman insan...
Ya bırak, o dalga geçiyorum milletine ya. Kendini meşhur etmeye çalışıyor. Parasını verirse onda yerim, yirmide yerim. Ben tarım işletmelerinden emekliyim.
Ya.
Eti, sütü, yumurtayı, peyniri, her şeyin iyisini Allah devlete çok versin. Ağzımıza danıştık yedik, sırtımıza danıştık giydik. Şimdi de yediğimize sayıyorum. Canan Karataş mıdır nedir? Ismarlasın bir koli gözünün önünde yiyeyim, kendi de dua etsin.
Evet, Sivaslılar Canan Karatay'dan yumurta bekliyor.
O, o, o yumurta, yalan malan yok, o yumurtayı ben ayda da yemiyor. Para uçur değil yani, ekonomi uçur değil. Yiyemiyor.
Abi sen kaç yumurta yiyorsun bir günde?
Ben mi?
Evet.
Belli olmuyor ki.
Canan Karatay diyor ki günde on yumurta yiyin diyor.
on yumurta yiyecekmişiz öyle mi? Allah Allah.
Bir kol üç gün yani.
Ya yumurta bir koluk. Yumurtanın kaç lira olduğunu biliyor mu Canan Karatay'da on yumurta yersen ne olur?
Ekonomimiz buna elverişli değil mi?
Değil. on yumurta nasıl yiyeceğiz?
Ya ekonomi uçurda değil yeme ya.
Ya yumurtayı bulduk da yemesi mi kaldı yani?
Peki on günde bir yumurta yiyebilir miyiz bu ekonomiyle?
Yiyebiliriz, on günde bir tane yiyebiliriz. Ay, <laughs> ay, ayda üç tane.
Yo ya yetmiş beş dün yetmiş beş aldım ben yumurtayı ya.
Abi ucuz diyor.
Yok ya, ne ucuzu ya.
Günde kaç yumurta yiyorsunuz?
İki.
İki tane mi? Canan Karatay diyor ki günde on yumurta yiyin diyor.
Olmaz.
Neden olmaz?
on tane yumurta yer mi bir adam?
Ama sağlık için öyleymiş. on tane yiyin diyor.
O zaman ekmek yemeyeceksin, hiçbir şey yemeyeceksin başka.
Sadece yumurta.
Ayda dokuz yüz yumurta der yenir mi ya?
Evet.
Ha?
Ayda dokuz yüz yumurta der o yenir mi? Yok, ayda üç yüz yumurta eder ha.
Şimdi günlük, Günlük <laughs> on yumurta yiyince aylık dokuz yüz mü ediyor?
Yok, üç yüz eder.
üç yüz yumurta.
Ya, üç yüz yumurta yenmez ya.
Günde on yumurta yersek ne olur?
Protein alırız.
on yumurtayla.
Aynen.
Peki siz günde kaç yumurta yiyorsunuz?
Yemiyorum kahvaltıya.
Neden protein almıyorsunuz?
E, ihtiyacım yok.
Nasıl ihtiyacınız yok?
E, gerek duymuyorum.
Peki günde on yumurta yemek yani herhangi bir vatandaş için nasıl bir sonuç doğurur? Sağlıklı mı yoksa zarar mı verir?
Spor yapıyor. Onda bayağı işe yarıyor herhalde.
Kaç yumurta yiyor arkadaşınız?
Kaç?
sekiz tane diyor.
sekiz tane yumurta yiyormuş. Peki soralım arkadaşınıza. Günde kaç yumurta yiyorsunuz?
Ya altı sekiz tane falan yiyorum açıkçası.
Canan Karatay günde on yumurta yemenizi öneriyor.
on yumurta da yani çok yumurta olmuş kaç lira yani şu zamanda yenmez.
Her şeyin fazlası zarar zaten. Ve günah hem de zarar. Öyle değil mi?
Neden günah yumurta yemek?
E, günah on yumurtayı yersen ne olur ya? Yani işte ayda kaç tane yapar?
üç yüz.
üç yüz tane ayda yumurta yenir mi? Yenmez.
Bir sefer yen de günlük zaten günlük bir yumurta yersen bıkarsın yani.
Kişi başı on tane yumurta yese zaten fabrika yetiştirmez.
Benim bir arkadaşım var. Bir oturuşta yirmi yumurta yiyor güreşçi.
yirmi yumurta.
Evet.
Ama güreşçi dediniz.
He.
Muhtemelen enerjiye çeviriyor ve onu vücuttan atıyor.
Normal bir insanın da on tane yediğini düşün. Gerçi ben bir taneden fazla yiyemem de.
Peki on tane yersek zararlı olur mu?
Olur, her şeyin fazlası zarar.
Valla benim kolesterolüm yüksek çıktı. <laughs> Günde iki tane yiyordum.
Kaç tane yiyorsunuz günde?
Şimdi bir haftadan beri de ağzıma koymuyorum.
Ya ablacığım günde on yumurta değil de günde üç yumurta yersek zayıflamamıza yardımcı oluyor. Ben zayıfladım o şekilde.
Ekonomi bilmem de sağlığımız için üç tane, günde üç tane yumurta normal yani.
Adam parası var yiyebiliyor ama dedem mesela on beş tane yemiş.
on beş tane yumurta.
Ama dedem güleççiymiş yani güleççi. Pehlivanmış yemiş. beş tane yerim. <laughs> Vallahi yerim.
Her gün.
Mesela tereyağı az sürerim. Ondan sonra peynir mesela köy peyniri. Ben genellikle yani şey organ olmayan şeyler yerim. Onlara tavsiye ediyorum ek işe.
Organik olmayan ürünler.
Çünkü o bile karışık. Bütün organlarımız bozuyor ya. Ben gerçek konuşuyorum. Ondan sonra hastalık çoğaldı, etraf çoğaldı hastalık. Onun için ben genellikle köy sütü, köy yoğurdu, köy peyniri. Mesela hakiki bal dağda yaymış abi ben arı. Onları da almaya çalışıyorum yerim.